Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Sığınırım Allah'a, o recmedilmiş şeytandan. Allah'ın ismiyle Rahmandır, Rahim'dir. Evet, Allahu Teala'nın vaadi haktır. Allah sözünü verdiği zaman kesinlikle onu tutar. Ve ahiret hayatı, ölüm ötesi yaşamımız, sonsuz yaşamımız elbette ki dünya hayatından daha hayırlıdır. Ona göre şeytan, garur olan, aldatıcı olan şeytan ve şeytanlaşmış insanlar dünya hayatıyla beraber sizi aldatmasın diyor Allah-u Teala. Hatta Allah ile kendi kafalarından o dünyadaki şaşalı veya keyiflerine uygun bir model ile dini karıştırarak budur doğru yol, inanç yolu diye de kandırmasın sizi diyor. Benimle beraber. Evet, şeytan sadece dünya hayatıyla kandırmıyor. Allah'la beraber de kandırıyor. Diyor ki Allah'ın oğlu var diyor. Allah bizim babamızdır diyor. Haşa. Tırnak içinde parantez örnek veriyorum. Allah'ın ismini öne sürüyor. Allah böyle istiyor diyor. Böyle sizin yapmanızı istiyor. Ana mesajı değil de insanların kuruntularına ve uydurduklarına göre bizim inanmamızı istiyor. Allah'ı işin içine katarak. Benimle aldatmasınız diyor Allahu Teala. Müslümanları da tabii ki burada uyarıyor. Bizim itibar edeceğimiz tek kaynak Kur'an-ı Kerim'dir değerli kardeşler. Öteki kaynaklar, evet. Ona göre tek gerçek olan Kur'an-ı Kerim üzerine her gün düşünmemiz, okumamız, zaten salatlarımızda onu, ayetlerini okumamız gerekiyor. İşte o inkarcılara değerli kardeşler azap vardır. Çünkü onlar şeytanı dost edindiler. Şeytan ise apaçık düşmanımız, bizi sadece kendi tarafına çağırır. İşte onlarla beraber onlar azabı şedide uğrayacaklar. İnananlar ise güzel işler yaparlar. Onlara da bir afıf ve büyük bir ücret, hediye vardır. Değerli kardeşler. Şimdi kaldığımız yerden devam edelim inşallah.
Fatır Suresi sekizinci ayet. Bismillahirrahmanirrahim. <clears throat> Efemen züyyine lehu. Sonra diyor kim ki züyyine lehu, kim ki ona süslü görünürse su'u amelihi, onun yaptığı kötü amel ona süslü görünürse diyor. Fer'ahu hasena. O da onu güzel görür. Bu gerçekten dikkat çekici noktalardan bir tanesi. Kötü amel nasıl süslü görünüyor değerli kardeşler? İşte şeytanın aldatma yöntemlerinden bir tanesi bu. Şeytan gözümüzle gördüğümüz insan da olabilir, göremediğimiz cinlerden de olabilir. Zaten ana kaynak çıkış noktası cinlerden. Şimdi <clears throat> Allah-u Teala bizi bir önceki ayetlerde uyardı. O şeytan garur, sakın ola ki sizi dünya hayatıyla ve benim ismimle beni kullanarak aldatmasın. İşte burada insanların işledikleri kötü ameller kendilerine süslü görünüyor. Buna bir sürü örnek verebiliriz. Zina mesela. Çok zevkli, tatlı görünüyor insana mesela. Yaptığı şeyi artık süslü görünüyor. Diyor ki artık bu zamanda evlenmek nedir ki? Çok zor. Bir sürü bahane sürüyor ortaya ve günah savunuyor. Bak süslü. Yaptığı günah savunuyor. Ondan sonra faiz günahı. Diyor ki artık ekonomik sistem bu. İşin içinden çıkamayız. Mecbur kullanacağız. Alıp vereceğiz. Başka işte e, ortam kötü. Para kazanamıyoruz. Ne yapacağız? Kumar oynayacağız. Şans oyunları. Yani türlü türlü aklınıza ne geliyorsa, yani günahı bahaneyle beraber kendisine kabul ettirip süslü bir şekilde onun içine dalıyorsa bilin ki bu şeytan tarafından kandırılmış ve artık ağa çekilmiş balık gibidir. Değerli kardeşler. Devam edelim. Tabii ki aklınıza türlü türlü örnekler gelebilir. Ben sadece şu anda aklıma gelenler bunlar. Kim ki diyor kendisine süslü görülürse diyor, gösterilirse diyor kötü ameli ve o da onu güzel görürse diyor, fe innallâhe yudillu men yeşâ'u ve yehdi men yeşâ. Bakınız, Allahu Teala saptırır diyor dilediğini ve hidayet eder kim dilediğini. Şimdi burada Allahu Teala'nın dilemesi insanın dilemesine göredir. İmtihan gereği değerli kardeşler. Bakınız bu adam günahı süslü gördü. Artık günaha daldı. İşin farkında değil. İşte böylece Allah Teala saptırdı onu yani. Çünkü adam onu istediği için. Ama günaha dalmayıp da emirlere sımsıkı yapışıp da öyle olsa o zaman Allah Teala onu saptırmaz elbette. Değerli kardeşler. Bu dileme konusunu tekrar altını çizelim. <clears throat> Altını çizelim bu dileme konusunu. Bakın bu adam kötü yolu seçti. Allah Teala işte onu sonuçta bütün kontrol, güç Allah'ın elinde olduğu için onun sapmasını onayladı. İşte onu dalaleti diledi. O seçtiği için istediğini de hidayete diler. Tüm insanlar doğuştan hidayet üzeredirler. Ve sonradan elde edindikleri yanlış bilgiler ve sapmalar dolayısıyla dalalet yoluna, yanlış yola gitmişlerdir. <clears throat> Değerli kardeşler, bu konuyu kesinlikle çaptırmamak gerekiyor. <clears throat> Devam edelim. Fela diyor. Fela tezheb nefsuke aleyhim has, hasarat. Artık diyor kendini, nefsin onlara hasretle gitmesin. Yani onlara doğru bakıp da hüzünlenme. Ah çekme. İmtihan dünyasındayız. Burada Resul Muhammed'e bir e, hitap var. Onun nezdinde hepimize. Bu tip insanları görünce artık onlara görevini yapamamanın getirdiği hüzünden dolayı kendini harap etme yani. İnne Allâhe alimun bima yesna'u. Allah Teala onların yaptıkları şeyleri bilir. Yaptıklarını bilir Allah Teala.
Evet. Vallahu erseler riyaha fetuthiru sahaben fesuknahu ila beledin meyyitin feahyeyna bihil arda ba'de mevtiha kezaliken nüşur. Allah ki diyor, gönderir rüzgarları, böylece bulutları yükseltir de onu ölü bir şehre, toprağa süreriz. Artık onunla beraber de yeryüzünü, arzı diriltiriz. Ölümünden sonra. İşte ölümden sonraki diriliş de böyledir. Bir önceki ayetlerde bunu gördük değerli kardeşler. sekizinci ayet. dokuzuncu ayet. Allahu Teala rüzgarları gönderir. Onunla beraber sehaben bulutları yükseltir ve sürer onları diyor ila beledin meyyitin, ölü bir şehre. Fe, fe ahyeyna bihi, onunla beraber diriltir. Evet, her zaman demişizdir. Kıyamet gününde ruhlar da böyle Allahu Teala bize yağmuru göstererekten doğa olaylarını bize bir şeyleri anlatmaya, işaret etmeye sevk etmektedir. Diriliş de böyledir diyor Allah Teala. Evet, ruhlarımız vefat ettiğimiz zaman yükselecekler. Hesap günü sura üfürüldüğü zaman da ruhlarımız yağmur damlası gibi mezarımıza düşecek. Ve bedenle beraber buluştuğu zaman tekrar uyanacağız ve hesap gününe gideceğiz. Ölümden sonra böyledir diyor. Diriliş. Kezaliken nüşur. Çıkış böyledir, diriliş. <clears throat> onuncu ayet. Men kâne <clears throat> Men kâne yuridul izzete felillahil izzetu cemi'an ileyhi yes'edul kelimul kelimul tayyibu vel amelu salihu yerfa'uhu vellezine yemkurune seyyiati lehum azabun şedidun ve mekrun ulaike huve yebur. Kim isterse diyor Allahu Teala, burayı, burayı okuyalım da tamamlayalım. Kim izzeti, şerefli olmayı isterse diyor, bilsinler ki felillahil izzetü cemi'a. İzzetin, şerefliliğin Hepsi Allah'a aittir. Yani kudret, üstünlük, değer, kıymet, şeref hepsi Allah'a aittir. Aynı övgüler gibi. İzzet arıyorsanız izzetin hepsi Allah'a aittir. Oysa, öyleyse kulluğunuzu Allah'a yapacaksınız. Kendinizi bir şeyi sanmayacaksınız. İleyhi yes'adu el kelimul tayyibu. Güzel sözler diyor ve amelu salihun yerfe'uhu. Güzel sözler ve güzel ameller ona yükselir değerli kardeşler. Evet değerli kardeşler. İzzet arıyorsanız diyor, Allah'a yükselecek şeyler yapacaksınız. İzzetin hepsi Allah'tadır. Öyleyse diyor, güzel sözler diyeceksiniz ve salih ameller yapacaksınız ki yükselesiniz. Ağzınızdan bal damlayacak, yaptığınız eylemler de bir işe yarayacak ki yükselesiniz. وَالَّذ۪ينَ يَمْكُرُونَ <clears throat> seyyiati. Kim kötü bir tuzak hazırlarsa bilsin ki diyor, lehum azabun şedid. Onlara azabı şedid, şiddetli bir azap vardır. Kötü bir tuzak, hile yaparsa. Ve mekru ulaike huve yebur. Ve onların hilesi de toz duman olur. Değerli kardeşler. Demek ki biz ne yapacağız? Sözlerin güzelini söyleyeceğiz. Yaptığımız fiillerinde iyilerini yapacağız ki yükselelim. Değerli kardeşler. Gerisi boş. Kendimize çeki düzen verelim. Yaptıklarımız doğru mu yanlış mı? Yanlışlar bize süslü görünüyor mu? Bu konuda kendimize dikkat edelim. Sadakallahu lazım. Allah Teala sözüne sadıktır ve yücedir.